Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 3 Eylül Cuma Bursa yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Cuma, herkesin mübarek Cuması hayırlı olsun. Hayırlı Cumalar dileğimizi sunalım arkadaşlar. Öncelikli olarak tabii ki ondan sonra yavaş yavaş da olsa programımızı tamamlamaya başlarız. Bugün 8 koşu var Bursa'da. İlk koşumuz Bursa'da başlıyor. İkinci koşumuz İzmir'de. Evet, bugün normalde İstanbul'un olması lazımdı. İzmir'in cumartesi günü olması da gerekiyordu. Ama işte senede bu vakitlerde, yani her <laughs> Eylül'ün ilk haftalarında enternasyonel adı altında bir festival havasında düzenlenen bir yarışlar var. Tabii eskiden bir yarış gününde yapılıyordu İstanbul'da. Daha sonra 2 güne çıkartıldı. Yanında ek ilave yarışları oldu. Ve cumartesi pazara bağladılar birbirine. Yani Cuma İstanbul'u cumartesiye kaydeder. Cumartesi akşamı koşacak olan İzmir'de Cuma'ya, yani iki tane İzmir hem Perşembe hem Cuma olmuş oluyor. Bakalım yabancı yarışlar gelecek mi diyorduk. Kayıtlarda, ilk kayıtlarda yabancılar gözüküyordu. Amerikalı atlar bayağı onlar gözüküyordu. Ama ne hikmetse şu anda ilk cumartesi programında yok. Ama büyük ihtimalle herhalde pazar günkü programda da yok galiba. Çünkü ben tam olarak detaylı olarak bakmadım. Çok iyi safkanlar vardı ama bu pandemi döneminde bence riske girip de buraya at getireceklerini pek düşünmüyordum. Büyük ihtimalle de o şekilde olacak galiba. Neyse arkadaşlar, biz bize koşacağız yine. Yapacak bir şey yok. Biz bize yeteriz zaten. <laughs> Önemli bir slogan bu zaten. Ben fazla sözü uzatmayacağım. Hemen yarış programına geçiş yapacağım arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyerek Bursa'mızı bir açalım arkadaşlar. Saat 14.30'dan itibaren birinci koşumuz, birinci dörtlü ganyan ayağımızın açılış ayağı başlıyor. Bir şartlı 2, 3 ve yukarı İngilizlerin 1400 metrelik kum yarışı ile. Evet, baktığımız zaman hemen ilk ayakta 13 tane safkan var. Yani güne bayağı kalabalık başlıyoruz. Ben 8-10 Star Force, bu kuvvet temsilcisi Arif Okan Pazar ile start alıyor. Nihayetinde iki yarış gördü. 1-0 çekti ama son yarışında dördüncülüğüyle bu yarışa göz kırpan kalite safkan 8-10 Star Force'un ben ön planda tutuyorum. Yanına da bir Grider temsilcisi olan 5 nolu You Never Know Furkan Him'le yazıp bayağı bir şekilde geçmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Benim de tavsiyem bu şekilde olacak. 8 ve 5. Günün ikinci koşusunda itibaren de 7'li plase ve 3'lü ganyan ayağımızın açılış ayağı olan bir şartlı 5, 4 ve yukarı Arapların 1300 metrelik çim koşusunda evet 9 safkan arasında koşacak bu yarışta yarışın süratli yapısıyla 4 nolu Erkmen bence bu grubu alıp götürür diye düşünüyorum. Bu turbo temsilcisi Tolga Yıldız'la benim de banko isim olacak arkadaşlar. Ama tabii kolay bir yarış değil. Bayağı sert rakipler var. Ama her şeye rağmen Erkmen'in bu grubu geçmesini bekliyorum. Günün 3. koşusundan itibaren altılı ganyan ayağımız başlıyor. Şartlı 5, 3 yaşlı Arapların 1300 metrelik çim koşusunda 11 safkan arasında koşacak olan bu yarışta 11 safkan var tabii ki. Bu arada arkadaşlar İzmir programını zaten ilk önce onu yaptım. Şimdi Bursa'yı yapıyorum. Buradaki bazı arkadaşlarımız sorabilir bunlar ne diye. Arkadaşlar bunlar idman durumunu gösteren yerler. Yani Bir bakıma bazı tayları, atları yani göremeyenler olabilir. Hani buradan en azından neye benzediklerini, nasıl durumu olduklarını görebiliriz arkadaşlar. Örneğin ne verelim? Şu keskin taya bir bakalım. En azından bir şeyimiz olsun. Hem atı görmek açısından, sıhhatli açısından inanın çok faydası var aslında bunların da. Tabii bazı arkadaşlar direkt sonuca baktığı için böyle şeyler pek ilgilenmiyor. Bak şu anda Safkan ne yapıyor? Bir kenter çalışması yapıyor. Pek galaba da benzemiyor ama galop yapıyor galiba. Evet, galaba benziyor. Kenter değil bu ya. O maşallah bir de pisti bayağı ortalamış. Bazen dereceler 1-2 saniye kötü oluyor. İşte bunlardan oluyor arkadaşlar. Böyle pisti dışarıdan olursa yalnız iş kentere dönmüş. Ve bayağı da bir huysuzluk yapıyor. At sertlik yapıyor şu anda. En azından bakın böyle bir fikir de edinebilirsiniz. Sertlik yapıyor ama jockey'in en azından komutuna da uyuyor. Bu da önemli bir şey. Güzel. Sıhhatli en azından. Bakın en azından hiç koşmamış gibi kendi havasında giden bir safkan. Yani iyi yani. En azından bu şekilde bir fikir sahibi olabilirsiniz. Yani bazı yerlerde takılabilirsiniz. Ya bu at nasıldır diye. Bir bakın şansınıza. Genelde bütün hemen hemen atların idman durumu artık var. Bakın şurada sadece bir 8 nolu Kaçar Veysi gözükmüyor. Tabii böyle ufak tefek olabilir. En azından görmeniz açısından bence daha iyi olur arkadaşlar. Gelelim tahminlerimize. Bu üçüncü koşu altılı ganyan. Birinci ayağında ben 3 nolu Keskin Tay, az önce idmanını seyrettiğimiz bu Doğan Gün temsilcisi Vedat Abiş'te son yarışını kazanan bu safkan benim de ilk şans verdiğim isim olacak. 2 nolu Gökbudak, bir Kurtel temsilcisi Kadir Tokaçoğlu start alan safkan yine son yarışını kazanan bir isim. Kum çim ayırt etmeden güzel formuyla bu yarışa katılıyor. 1 nolu Canım Çıtır, bu Sarraf temsilcisi de Görkem Özçelik'le start alıyor ve bu pistin etkili bir ismi. Biraz rakiplerine oranla kilo farkı vardı. Apranti kilo indirimden en azından bu kilo farkını kurtardılar. Çünkü yukarılarda 58 kilo mu neydi galiba bu sanırım. Ama 54 kiloya düşmesi de bence çok büyük avantaj oldu. Görkem Özçelik de en azından sağlam bir apranti. Benim de bayağı ön planda tuttuğum bir isim olacak. Bir nolu Canım Çıtır. Tabii ki bir de altlardan 11 nolu Nevin Bal, bir Karsberg temsilcisi Tolga Yıldız'la start alıyor. Ve tek koşmuş olduğu yarışı da kazanan bir isim. Benim bugün de kesinlikle ihmale gelmeyecek isimler arasında, çünkü kazanmış olduğu yarış bayağı iyi. Bir de Kaysberg temsilcisi olması apayrı bir avantajı var diye düşünüyorum. Tabii bir de son olarak idmanda gözükmeyen ama bir 8 nolu Kaçar Veysi. Bu son Mart'ta temsilcisi Saadettin Boyraz'da kesinlikle ihmale gelmez. Çünkü şurada bakın bir çim pistte birincilik, dördüncülük, yani çim pistte çok yatkın bir orijinal sahip zaten. Anneden bir Dinçer Bey. Dinçer Bey zaten İzmir'de çok seyrettim bu safkanı. Bursalıların atıydı, bayramların atıydı.
Çim, kum ayırt etmeyen bir safkandı. Yani Tayı da büyük ihtimalle ona çekmiş diye düşünüyorum. Son Mart'ta da zaten kötü bir safkan değildi. Son Mart'ta bir kır bir safkandı. Yani kırlığı babadan <laughs> ötekisi de anadan almış herhalde. Neyse sülaleye girmeyelim artık. 8 nolu Kaçar Bey'si yazalım arkadaşlar. 3, 2, 1, 11, 8 öncelik yazacağımız isimler olsun. Ama 1-2 safkanda eğer ilave edersek şu 7 nolu İlyada'yı, bu ayağa bakan temsilcisi Halil Kaplan da bence boş safkan değil. Her an devreye girilebilecek bir safkan. Bir de 10 nolu Macir Metin, bir Hayri Ağa temsilcisi Oğuz Eren'le start alan safkanda tek koşmuş olduğu yarışta aynı gün koşulan yarışın üçüncüsü. Bugün bence nefes yönden de biraz daha iyi duruma geldi. O yüzden bence çarpıyı hak ediyor. Çünkü bakın aynı gün koşmuşlar değişik koşuda 1.28.18 bu 10 nolu Macir Metin yapmış. 1.28.38 de kazanan at yapmış. Yani 11 Nevil Bak. Tabii ayrı koşularda bu bölünen bir yarıştı. Yani boş bir safkandan 11'i yazan onu da yazar diye düşünüyorum arkadaşlar. Ben bu safkandan bir şeyler de bekliyorum yani. 3-2-1, 11-8 önce 7-10'da daha sonra şanslı gördüğüm isimler. Günün dördüncü koşusu Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geldiğimizde aman 12 safkan arasında koşacak bu yarışta yine birbirinden çekişmeli bir yarış. Yalnız şurada size önemli bir not da vereyim. Gerçi sizler de bu işi takip ediyorsunuz. Bakın burada bir nolu safkana bakın. Aytu Atalay. Kurtellerin atı arkadaşlar. Al bu da Deniz Kurtel. Kurtel. Başka ne? Yine bir Kurtel. Yani bunlar üçü de ekili koşmuyor. Üçü de apayrı koşuyor. Yani tjk artık bunlara bir çözüm bulması lazım. Ya bu adamlar var ya, yarışsever düşmanı. Ben her seferinde bunu söyleyeceğim, ben ısrarla söyleyeceğim. Ya bunlardan vazgeçsin. 40 yılda bir tane yarışın değiştiğini biliyorum. Ekürlerden birisi Faul diye birinciyi aldılar. Onun dışında yarışlar kolay kolay değişmedi. Ya bunlar da hep bunlara sığınıyor, bahane. Bunlar bence oyun oynuyorlar. Kesinlikle oyun oynuyorlar. Kendilerine oynuyorlar yani. Yani biz yarışsevere kazandırmayalım da biz kendimiz kazanalım hesabı yapıyorlar. Yani böyle bir inançları var olduğuna ben inanıyorum arkadaşlar. Neyse bakalım, Allah büyük diyelim. Burada 7 nolu Kul Kızı, bu Kuloğlu temsilcisi Görkem Özçelik'le güzel formu, güzel performansıyla şans verdiğim ilk isim. 9 nolu Mevsim, bu kurtellerin bu safkanın Invisible Sun temsilcisi Ayhan Kurşun'la start alacak olan safkanda son 4 yarışın üst üste 4 tane ikincilik sahibi olan bir isim. Oldukça da formda. Altınoğlu Selen Kızım grubun iyi isimlerinden birisi, bir El Corredor temsilcisi Kadir Tokaçoğlu start alan safkan. Çim pistin çok etkili bir ismi. Biraz ağır kilo olsa da rakiplerine oranla kalitesiyle bence bu açığını kapatır diye düşünüyorum. Daha sonra da 2 nolu Çakır'ın kızı bu Rockmaster temsilcisi Vedat Abiş de yine güzel performansıyla şans verdiğim diğer isim olur. 7-9-6-2 öncelik şans verdiğim isim 3 nolu Fearless Flame. Bakın bu da kurtellerin ekürüsü. 1 nolu Ayçiçeği yine bir diğer kurtel ve bir de 12 nolu Out of Gravity. Nativa'nın güzel temsilcisi Ali Kaplan'da da şans verdiğim diğer isimler olur arkadaşlar. 7-9-6-2 önce 3-1-12'de bu ayağı genişletmek isteyenler için önereceğim isim olur. Günün 5. koşusuna geldik.
Bir dişilere ait 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kum yarışında 9 safkan arasında koşacak olan bu yarışta yine ilk kez start alıyorlar. Allah ayaklarını düz bastırsın hepsinin. Benim burada idmanlarında ve güzel durumunu gördüğüm 5 nolu Love is Good, bir New Buy temsilcisi Ali Ayhan Kurşun'la start alacak olan bir safkan oldukça etkili ve güzel bir performansı var arkadaşlar. Performans derken çalışma olarak kastediyorum. Performans derken yani yarış koşmuş anlamında değil. Güzel bir görüntüye sahip. Hatta şuradan bir tıklayıp bakabiliriz arkadaşlar. En azından bu safkanı da bir görmek bence iyi olur diye düşünüyorum. Evet, şu anda Amerika'da 5. ayak koşuyor. En azından tahminlerine verirken yarış çimdi ama bütün safkanların çoğu çimcilerin yarıştan çıktığını gördüm. Ben de her ihtimale karşı çim koşarsa 9 kazanır ama eğer kum koşarsa da 5'in kazanacağını söyledim ve 5-9'da yarış bitti. 5 çok rahat yarış kazandı zaten, hiç fazla da sıkıştırmadı kendini. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı sağlıklı bir safkan. Gerçi iki tane safkan var. Neyse, tjk bu şekilde <laughs> vermiş. Sesi niye vermiyorlar ben onu anlamadım. Arkadaşlar 5 nolu Love is Good. Benim burada kazanmasını beklediğim isim. Benim bugün alternatifte olsa bir banko alayım. Eğer bu ayağı liman olarak seçmek isterseniz bence bu 5 nolu safkan Ayhan Kurşun'da kazanması en normal sonuç olur. Ama illa da rakip arıyorsanız bu ayağa ben rakip yazacağım arkadaş. Burası ilk kez koşuyor, ne yapacakları belli olmaz derseniz de haklı olarak bir nolu Carpe Diem Baby Smart Robin temsilcisi Oğuz Eren'le yine güzel idmanlara sahip, iyi hazırlıklarla. Tabi bir de Ekrem Beşerler'e ait 2 nolu Far Feon. Tolga Yıldız'la start alıyor ve bir de 9 nolu Yetmiran bir Torok temsilcisi Halil Altın'la da yine iyi idman durumuyla şans verdiğim diğer isim olur arkadaşlar. 5 kazanır beklediğim bir isim. Yani bu kan hattına göre bu yarışı götürmesi lazım. Ama illa da rakip arıyorsanız da 1, 2, 9 olarak da önerebilirim arkadaşlar. Ama ben yarın oyun oynarsam 5'i tek atarım. Şansıma gelir veya gelmez. Çünkü böyle safkanlar her zaman bulamıyoruz. Günün 6. koşusu Altılı Ganyan'ın 4. ayağı. Handikap 16, 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metrelik çim koşusunda 7 safkan arasında koşacak olan bu güzel yarışta ben 4 nolu Brother, bu Bosporus temsilcisini Halil Kaplan'la iyi idman durumu, iyi durumuyla ilk şans verdiğim isim. 6 nolu Laramina'da bu Bushranger temsilcisi Vedat Abiş de çok uygun kilosuyla, iyi formuyla da şans verdiğim diğer isim olur arkadaşlar. Yani 4-6 öncelik şans verdiğim isim ama illa da bu aya at yazmak isteyenlere de 3 nolu Chasing bu Smart Robin temsilcisi Tugay Alıcı ile bir de 1 nolu Buz Fırtınası da geniş at yazmak isteyenler için önerebileceğim isim. 4-6 önce 3-1'de daha sonra şansı gördüğüm isim.
7. koşu altılı Ganyan'ın 5. ayağı. Şartlı 4 dişiler ayır. 4 yaşlı Arapların 1400 metrelik kum yarışında 11 safkan arasında koşacak olan bir yarışta bu grubun üzerinde bir safkan olan ve idmanlarda da çok iyi olan ve 7 kum yarışının 6'sını kazanan bir nolu İdil Kız bence bu yarışı da alır götürür. İdmanlarda da oldukça canlı durumu var. Bu Yavuz Bey'in temsilcisi Kaan Can Gökçe ile benim banko ismim olacak arkadaşlar. Gelelim günün son koşusuna. Handikap 16, 4 ve yukarı Arapların 2000 metrelik çim koşusunda biraz kalabalık 15 safkan arasında koşacak bu yarışta ben önceliği Altınoğlu Budaklı'ya vereceğim. Bir türlü şu yarışı kazanamıyor ama sürekli de birincilik mücadelesinde gördüğümüz bir isim Altınoğlu Budaklı. Bu Kurtel'in güzel temsilcisi Tolga Yıldız ile 2 nolu Çakmak. Bu Yakup Bey temsilcisi de Nizamettin Demir'le start alıyor. Yine kendi aile atlarından birisi. Yine geçen 5 gün önce bir yarış gördü. Bana göre bu yarışın provası özelliğinde bir koşuydu. O yüzden kesinlikle ben 2 nolu Çakmaksız bir oyun yazmak istemiyorum. 7 nolu Çarık Ağası bu Kurtel temsilcisi Halil Kaplan'la start alıyor. Yine son 5.liği gayet tatminkar olan bir safkan. Güzel de idmanlara sahip. Kesinlikle yazacağız. 9 nolu Bukefalos. Yine bir Kurtel ekürüsüne ait bir safkan. Eren Kadirler'le start alacak olan safkan son yarışta bir sıfır çekti ama bu sizi inanın yanıltmasın. Bu safkan her an devreye girebilecek özelliğe sahip bir isim arkadaşlar. O yüzden bence 9 nolu safkanda kuponlara yazmakta fayda var. Daha sonra da 5 nolu Yarışsa ekürü avantajına sahip bu İzboto temsilcisi de Nurettin Şen'le yazılması gereken son isim olur. 6, 2, 7, 9, 5 benim bu ayakta önerdiğim isimler. Eğer bir safkana yeriniz varsa en azından iki tane yarış gördü ve her geçen gün aşama kaydetmeye başlar. 10 nolu Kuzeni de Görkem Özçelik'te kuponlara ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Günün şablona gelince birinci koşu 8-5, ikinci koşu 4 tek, altılı ganyan birinci ayağı 3, 2, 1, 11, 8, daha sonra 7, 10. İkinci ayak 7, 9, 6, 2, daha sonra 3, 1, 12. Üçüncü ayak 5, alternatif bankom, rakip 1, 2, 9. Dördüncü ayak 4-6 arasında geçmesini bekliyorum ama illa da çok yazmak isteyenlere de 3-1 rakip olarak önerebilirim. Beşinci ayakta bir tek, son ayakta 6, 2, 7, 9, 5, daha sonra 10. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.